Sahte diplomaların tahribatı var. Onu anlıyorum ama diplomalı olup da diplomasının hakkını vermeyenler de var. Dolayısıyla bunların yan etkisini falan üzerimizden atmak kolay olmayacak. Yani diploması gerçek olsa bile öğrendiğini ya da öğrettiğini tatbik edemeyenlerin de dahil olduğu muazzam bir saha temizliği gerekiyor. Bakın ben size söyleyeyim, çok net. Bu geciktikçe e, vatandaşın güveni azalır. Ondan sonra iyice azalır. E, ve bu söylediklerim inanın dövizden, faizden, borsadan ve diğer parametrelerden çok daha önemli. Ama yani hani tamam anladım. Hani vay adamın diploması sahteymiş falan. Tamam anlıyorum. Ya tamam da diploması gerçek olan da öğrendiğini, öğrettiğini tatbik edemiyor. Ona ne diyorsun peki? Nasıl bir şey bu? Yani dediğim gibi tecrübeyi, e, nasıl diyeyim, liyakatı, e, e, bir konuda e, ciddi bir bilgi ve beceri sahibi olmayı vesaire eğer önemsemeyip sadece diplomaya bakıyorsanız demek ki siz marifetli çocuklardan değil sadece malumatlı çocuklardan hoşlanıyorsunuz. Ama malumatlı çocuklar marifet göstermiyor. Ne yapacaksınız onu? İşte görüyorsunuz ekonominin durumu ortada. Program çalışıyor. Neresi çalışıyor ya? Konkordato sabahtan akşama. İhracatçı zararına ihracatı arttırıyor. İki sene evvel aldığı siparişi yerine getirdiği için. E, enflasyon beklentileri ortada. Rezervler güya artıyor. Hiç alakası yok. Ondan sonra yani önce on dokuz Mart'tan sonra neredeyse zar zor elde ettiğimiz net rezervler satıldı. Şimdi geri tekrar toplanıyor. Bir daha ne zaman olur bilmiyoruz. Millet anlamıyor finansal okuryazarlık az diye diplomalı kişiler olmayan şeyleri varmış gibi anlatıyor. E bu da liyakat değil o zaman. Şimdi dolayısıyla bir yandan diplomasız insanların ortaya çıkardığı, nasıl diyeyim, büyük güvensizliği ve skandalı kabul etmekle beraber çok kötü bir şey. Yani biz o zaman burada boşuna iş yapıyoruz.